8. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa 131 Cevabı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa 131 Cevabı 1. Atatürk konuşmasında ben yerine biz dilini kullanmasının nedeni sizce nedir? Cevap, çünkü Mustafa Kemal için en önemli olan şey Türk ulusu ve onun bağımsızlığıdır. O her ne yaptıysa gücünü halktan aldığı için yaptığı her şey için Türk milletini ve kendisini kastederek biz dilini kullanmıştır. İkinci Atatürk, niçin yapılan işlerin en büyüğü olarak Türkiye Cumhuriyeti'ni göstermiştir? Cevap, çünkü o dönem için her yanı düşman tarafından işgal edilmiş bir milletin canı pahasına da olsa gelecek adına canını vererek sonraki nesillere bağımsız bir devlet bırakması en büyük iştir. Cumhuriyet sayesinde halk hak ettiği yönetime de kavuşmuş olmuştu. Üçüncü Atatürk, medeniyet yolunda ilerleyen Türk milletine rehber olarak neyi göstermektedir? Cevap, müsbet ilimi göstermiştir. Çünkü çok çalışarak, araştırarak hep en ileriyi, en iyiyi hedefleyerek ülkemizi uygarlaştıracağız, güçlü kılacağız düşüncesindedir. Birinci Atatürk'e göre gençlerimizin temel vazifesi nedir? Cevap, yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkarmaktır. İkinci Atatürk niçin gençliği istikbalin evladı olarak tanımlamıştır? Cevap, çünkü gelecek gençlerin olacaktır. Gelecekte çalışan, araştıran, üreten gençler sayesinde bu ülke huzur ve refaha kavuşacaktır. Üçüncü Atatürk'ün gençliğe hitabede üzerinde en fazla durduğu iki temel kavram hangileridir? Cevap, Cumhuriyet'in bağımsızlık anlayışı ve gençliğin vazifeleridir. 8. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 131 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.